Merhaba arkadaşlar. Evet, PES yirmi bir mobilde ee, şey yapacağız. Kuzenimle bingo challenge yapacağız. Uzatmalar falan her şey açık olacak.
Açayım kanka.
Ee, evet aç sen. Ee, beş dakika yap.
Şu kanka on dakika olsun. Uzun olsun.
Tamam, on dakika.
Penaltılar, uzatmalar açık.
Gece maçı mı yapsak? Ee, ben hemen kadro göstereyim. Böyle. Arkadaşlar neden başladım?
Kanka ben başlamadım ki.
Arkadaşlar e, durdurayım. E, durduralım hemen şey yapalım. Kadroyu göstereyim. Kadroları. Yok. Daha yok, ilerliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şaşkınlar Spor Kompleksi. Aa, benim olmamış. Fenerbahçe. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'yi değiştirmiştim. Olmamış. Başladık. Evet başladık. Ee, ben şey duraklama istedim.
Ben de istedim.
Ay çok kötü attı.
Geçmesin. Bir.
Gol.
Arkadaşlar kaybedersem Coutinho gidiyor.
Karim Benzema.
seksen yedi Coutinho.
Aa, hayır hayır. Ee, karıştıracağım ben, söyleyeceğim oradan. Onu sileceğim ne gelirse.
Hayır kanka. Ne ne gelirse hayır.
Evet arkadaşlar ee, şey Tuna'na şimdi ben <laughs> anlattım olayı. Arkadaşlar Tuna'nın kadrosu. İstediği bir kişiyi koruyacak. Örnek veriyorum. Diyecek ki ben Sezni'yi korumak istiyorum. Ee, Sezni zaten kaleci söylemek yasak. Ee, ben en çok buradan şey silmek isterim. Toni Kroos'u doksan altı. Toni Kroos.
Arkadaşlar Ziyech gitmesin de ne gidiyorsa gitsin diyelim.
Evet.
doksan dokuz vuruyor. Serbest vuruşlara.
Ne?
doksan dokuz vuruyor.
doksan dokuz kim? Duymadım.
Ziyech.
Ziyech. İnşallah Ziyech gider. Uy. Dondurma. Dondurma aldı.
Arkadaşlar kim? Hayır hayır hayır. Tamam. Ya. Ya hayır.
iki sıfır. iki sıfır. Karim Benzema.
Arkadaşlar olsun, dakika altı. Dakika altı atarız.
<laughs> Ya altı dakikada iki gol yediysen doksan dakikada neler yersin?
Kanka on dakika maç ha. Öyle kısa değil.
Evet, şarj beş. İlk yarı bittiğinde bir şarj ayarlayalım. Ya da kanka ben bir duraklama isteyeyim, şarjı şey yapalım. Zaten biz hep bir araya geldiğimizde şarj sorunu çekiyoruz. <laughs> Her PES'e girdiğimizde gidip P U B G oynayalım. Şarj sorunu olmaz. Ama gidelim PES oynayalım.
Evet. Feghouli. Arkadaşlar bu arada ben Fenerbahçeliyim. Bu da rakibim. iki sıfır yendim. O Galatasaraylı. Bir dışarı atsana. Atalım. Da
At kanka sen.
ben neden atıyorum?
Hı?
Uy, hat-trick.
Arkadaşlar.
Hat-trick.
Sezni'yi kaleye sokan da adam.
Hat-trick. Bak farkında mısın? Da, e, otuzuncu dakika, üçüncü dakika üç gol. Arkadaşlar biz şarj halledip geliyoruz. Evet, üç sıfır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah. Allah. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. üç, üç like da gelecek. Yetişemedim. Ama benden çıkmadı.
Arkadaş. Arkadaşlar bu videoya yirmi bin beğeni gelirse.
yirmi bin. Evet. Bir rekor olur benim için. <laughs> on beğeniyi zor alıyoruz oğlum.
Hayır hayır oraya değil. Oraya değil. Oraya değil abi.
De Bruyne. Nereye atıyorum? Pas atıyorum. Frenkie de Jong. Go. De Jong. Şimdi gol oldu. Var ya ağlar delinde. Ben Neymar'ı oynatmadım. Neymar'ı oynatmadım.
Var mıydı?
Var. doksan dokuz.
Oha.
Bastım.
Kanka yüz Mbappe'yi nasıl yapıyorlar herkes?
Yapıyor. Yapıyorlar.
yüz olmuyor ki basınca.
Oluyor.
Nasıl oluyor ki?
Ya bilmiyorum.
Hile galiba.
Uy! Oğlum Benzema atmaz atmaz ata, atası geldi şimdi bu maç. Arkadaşlar bu arada şimdi o çevirirse üç üç yaparsa maç üç üç biterse uzatmalar. Uzatmalarda ee, gol olmazsa penaltılar yani. İlla bir maçın kazananı olacak.
O da Erbey kuzenimiz olacak. Hocam hocam.
Hiçbir şey yok.
Oha.
Aynen.
Oha. Buna da vermezsin. Hocam bari ver kırmızıyı bari kurtulayım ya.
<laughs>
Keşke bıraksaydım.
Ziyech.
Ulo. Ya Feghouli'den. Yes.
Ama
Oğlum dakika kaç?
ya Feghouli yemin ederim oynayamıyor ya. yirmi yedi.
yirmi yedi. on beş dakika yapalım bir dahaki maçı challenge. Uy. Nasıl zıpladı benim adam ha.
Arkadaşlar bu arada silmeyenin inşallah annesi babası ölür. Bak.
Ben sileceğim.
Ben de sileceğim.
Kendi gözünün önünde dönüştüreceğim adamı.
Silmeyenin inşallah annesi babası ölür.
Amin.
Şimdi benim Neymar'ım gidiyormuş. <laughs> Ağlarım.
Neymar'ını da katacaksın.
Katarım. Bu arada kadrodaki olanlar sadece ha. Neymar benim kadro dışı. <laughs> Neymar'ım saymıyor. Evet. Çok iyi. Çok açtın ama ya. Kral çok açtın.
Kral.
Matius.
Benim iyi ki Muslera'm kadroda değil. <laughs> Gitmesine.
Zaten istediğim bir tane oyuncuyu kor- koruyacağım. Kaleci söylemek yok. Kaleciyi o yüzden pozisyon değiştire şey yapam. Ve dört sıfır.
Arkadaşlar ben maçtan çıkıyorum. Kanka atla ya.
Ama çıkarsan da gene şey yapacaksın yani.
Tamam.
Sileceksin.
Belki arkadaşlar şans.
Bu arada arkadaşlar kaç gol yersen o kadar oyunu sileceksin.
Oha anasının gözü.
<laughs>
Sen de abartma.
on bir tane gol yedin. <laughs> İlk on bir siliyorsun. <laughs>
Ya Erbey bir tane sileceğiz işte.
Ya tamam.
P E S tarihimde ilk defa bu kadar gol yedim Erbey. Hayır. Ya hayır üç.
dört. Ay beş. beş oldu.
Atla kanka ya.
<laughs> Ne oldu? Ağlıyor mu?
Arkadaşlar.
dört gol attı adam. dört dört.
Arkadaşlar.
Adam oynatıyor artık.
Ya da kanka bir maç daha atalım sonra silelim.
Ya hayır ya, ağlama.
Rövanş maçı.
Ağlama ağlama.
Bu maçın rövanşı da olacak abi.
Ya hayır.
Göreceğiz.
Arkadaşlar.
Yemiyor arkadaşlar, yemiyor rövanş maçına gelmeyi.
Arkadaşlar bu videonun e, Tuna'nın YouTube kanalında da şey yapacağız. Tuna'nın Tuna senin YouTube kanalında yapalım mı?
Kanka aç aç açınca yaparız.
E, onun YouTube <laughs> kanalı yok. O yüzden rövanşını da benim kanalımda yapacağız.
Ya abi Allah belanızı vermesin.
Ya Matius kaptan ne yapıyorsun ya? Oraya alıp muz ya Hasan Ali'yi koysak o topu şey yapmazdı yani. Çünkü o muz yiyor. <laughs> Muz yiyen Hasan Ali. Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde muz yiyor adama bak. <laughs> Uy, dondurma.
Bu maçı altı beş yapmam lazım benim ama.
Rüyamda don dondurmayı görmüştüm. Tamam mı? <laughs> Dondurmanın ömrü uzadı. Tuna sen benim rüyamda.
Şu bir. Bir.
Sevaba gireriz arkadaşlar.
on numara numaraylı formasıyla Hakim Ziyech.
<laughs> Offside, bunun da offside olması yok mu?
Ana avrat girerim. Küfür etmem de ana avrat girerim yani.
<laughs> Zaten ana avrat arkadaşlar bir şey yani.
Yüzde.
Sohbet türü.
Çok saçma. kırk sekiz, kırk sekiz veriyor, kırk beşe düşüyor.
Evet. Neyse.
Değişiklik.
Değişiklik. Bakalım.
Giriş.
Uf, senin şu göbek çok şey olmuş ha.
Ne?
Aa, sen, senin, senin takım, senin ön taraf.
Ya.
Ya Deniz. Arkadaşlar Deniz. Deniz.
Haydi.
Ya tövbe tövbe. Deniz. Lan arkadaşlar. Neyse şimdi. Evet, Karim Benzema yorulmuş. Çıkartıyoruz. Kralı boşa çıkarttık. Boşaltıyoruz. Tövbe tövbe. De Bruyne var ya, senin ananı bacanı karını teyzeni teyzenin kızını teyzesinin kızının elinden öpeyim.
Bende de var abi stadium. Adam o. Hayır! Hocam penaltı! Hocam penaltı!
Adın erkek olmak alın yazısı olsa da
Kim atıyor lan mesajı ikide be?
ya benim arkadaşım ya.
Arkadaşlar. Ya, P E S tarihinde hiç bu kadar gol yememiştim. Hocam yetişemez o defa. Uy.
Evet.
Arkadaşlar.
Herkes telefonla format atıyor. <laughs> Pepe sen mi geldin?
Pepe sen geldin evladım Pepe.
Bir dakika. Arkadaşlar e, ben bir şey ayar yapıyordum. Tamam mı? E, çorabımı giyiyordum. Musaf da geldi benim.
Vurdum, önümde kaldı, vurdum Mertens.
Aman atma dedim ben sana kanka. Sen sen dinlemedin. Video dışıydım çünkü. Video dışıyım dedim, inadına attı.
Arkadaşlar beş iki. Ne? Yes. Yes.
Serbest vuruş. Penaltı değil.
O.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar Tunağına koyuyoruz.
Bak bak. Lan. Ha, Ziyech doksan.
Oğlum Sosa'yı alsana.
Uy, ne diyeyim oğlum, adı kalecinin üstüne vurdun. Gördüm ben seni orada. Arkadaşlar bu arada ben hileliyim.
Yalan arkadaşlar, <laughs> yalan.
Dermişim. Ban yerim iki günde. Konami çünkü bu.
Ya topuk atma, dön vur ya.
Oğlum sen Pelkas mısın lan? Kendini Pelkas sanıyor herhalde. Oğlum senin oyuncuların kendini Pelkas sanıyor.
Harbi ya.
Pelkas'ın çocukları herhalde. Pelkas'tan eğitim almışlar.
Tabii Fener'den biri gelince arkadaşlar benim takıma.
<laughs> Sosa Pelkas bunu yapıyor dedi. Onlar da ona özendi. <laughs> Trippier. Oliver Kahn. Nasıl okun?
Oliver Kahn ne la? Oliveira.
Egemen Kaan.
Kaleciyi kaleciyi seçmek yok.
Evet. Ses geliyor. Biliyoruz.
Ya Allah belanı versin. Daha başka bir şey demiyorum. Aferin çocuğum. Hocam serbest vuruş hocam.
Yo.
Yazıklar olsun hocam sana.
Sancho küçük boylusun ama hızlı koş.
Hızlı adam yavaş koşuyor. İyi oynayan adam kötü oynuyor arkadaşlar. Bize o kadar güzel oyuncular veriyor.
Ya ama eline çarptı. Eline çarptı.
Kanka bu Konami. Pusu Konami.
Evet. Bu yanında bir sese gel hayranı. <laughs>
Ya geçsene şu top Mert, Mertens ya.
Evet. Buradan e, Feriha'yı ünlü yaptık. <laughs> Feriha yengeyi ünlü yaptık.
O ne la?
<laughs> Evet. Oğlum bu ne? Bitmiyor. Arkadaşlar gereksiz biz önemli anlar olduğunda açacağız. Geliyoruz.
Gelirsek bile iki gol attık.
Evet şimdi başlattım. Arkadaşlar.
Sezni'yi arkadaşlar. Bu maçın rövanş maçı olacak. Benim üç tane atmam.
Evet. Arkadaşlar bu videodan sonra bu videodan hemen sonra gelecek. Arka arkaya yayınlayacağız.
Arkadaşlar da bu maçı kazansa bile silmeyeceğim. üç gol atmam lazım arkadaşlar bu maç. Böyle biterse en az üç gol atmam lazım.
Ya git üç gol at zaten on dakikada üç gol atamazsın oğlum.
on beş yapacağız kanka bir dakika. Kanka çabuk geçiyor zamanları ondan.
Evet. Matius.
Hatalı bir pas. Ya.
Offside. Evet. Kanka Toni Kroos elveda de. Kimi koruyacaksın ama Toni Kroos'u koruyabilirsin.
Kanka yok, ben Ziyech'i koruyacağım. seksen sekiz vuruş, serbest vuruş.
Ziyech.
Kanka daha silmeyeceğim ki bu maçtan sonra.
Evet. Sileceksin.
Oğlum rövanş maçı da Tamam tamam.
Hayır oğlum ya. Bu maçta sileceksin. Rövanş maçında sen ya sen kazanacaksın ya ben kazanacağım. Ama bu, bu maç sileceksin.
Rövanş maçında da silelim, var mısın?
Rövanş maçında zaten sileceğiz. Bunun rövanş maçı.
Gelecek arkadaşlar.
Rövanş maçı efsane olacak. Bakın. Arkadaşlar bu arada oyuncuları nasıl sileceğiz derseniz serbest bırakacağız. Antrenöre dönüştüreceğiz. Ee, değil mi?
Hı hı.
Yani basmayacağız da başka oyunculara. Basmayacağız değil mi?
Kanka serbest vuruş bırakabiliyorsak geldi. Arkadaşlar benim üç atmam lazım. iki gol atarım zaten rövanş maçında.
Aa! Ha bu arada bir şey diyeyim mi? Sen şimdi üç oldun ya.
Ha.
İki, bu, bu maçta sileceksin. Söyleyeyim de yani. Sileceğim.
<laughs> Tamam. O doksan dakika seksen dokuz iki gol atmam
Sileceğim. İmkansız.
gibi bir şey oldu.
Aynı ee, Beşiktaş'ın şampiyon olamaması gibi <laughs> bu sezon. <laughs>
Kanka Beşiktaş şampiyon mu?
Ya bu yüzde yüz şampiyon oğlum. Hani Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, ay Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın şeyi bitti artık yani.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şansı bitti derken altıyı bulduk, farkı üçe çıkarttık. Mertens.
Geç kanka.
<laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videomuz bitti.
Daha bitme.
Oğlum altı üç bitti zaten.
Oo!
doksan artı üç.
Bingo yapacağım. Bingo bingo. Ve arkadaşlar bingoya geçelim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet şimdi arkadaşlar Tuna'nın kimi koruyorsun?
Ziyech.
Ziyech'i koruyor. Karıştır şimdi. Evet karıştırsın. Geliyoruz. Arkadaşlar biz de ora top açılımı yapalım. Gel. Evet temsilci. Gold ball bakalım.
Kanka karıştırdım.
Karıştırdım mı? Biz top açalım. Bakalım sizin şansınıza. Nereye gittik o? Sovyetler Birliği. Burası Çin'e gittik. <laughs> Uy Paulinho. Uy bir zamanlar Barcelona'da oynayan kral. Evet.
Haydi söyle kanka.
Sağ, orta sağ.
Sağ orta saha.
Ananı Silva'm gitti. Bekim gitti ya. Bir tane bekim vardı.
Ne? Evet sil onu. Evet sil. Evet siliyor.
Arkadaşlar. Kulüp evi. Takımım.
Evet arkadaşlar, silmeyenin annesi babası ölsün dedik.
Oyuncular. Bekle nerede? Kim Bek Silva.
Şimdi silme.
Serbest bırak. Serbest.
Evet arkadaşlar serbest bıraktık. Yemin et serbest serbest bıraktığını.
Al kanka kadromu göstereyim bak.
Tamam hayır arkadaşlara arkadaşlara.
Kanka yemin ederim arkadaşlar. Ben şu kadroyu düzenleyeyim. Lan.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Abone ol. Abone ol. Abone.